Kaz Dağları'nın madencilik için tıraşlanması, yani Kaz Dağları'na giden bir insan olarak bunu söylüyorum. Yani hakikaten insanın gözleri doluyor. Şimdi şeyi tartışıyoruz, yani taş ocağı yapmak için yani Karadeniz'in güzelliklerini yok ediyorsun. Yahut da yani inşaatlama için yine bizim yöreden örnek vereyim. Kaz Dağları yöresinde ekoturizm adında
Hidrolik santralleri yaparsan dereler denize ulaşamıyor. Kesiyorsun o yolu. Neyin yolunu kesiyorsun? Aslında hamsilerin yiyecek yol, planktonların yiyecek yolunu kesiyorsun. Yani hamsilerin yiyecek yolunu kesiyorsun. Bu kadarla da kalmıyor. O ağaçları orada kesmeye başladığın zaman da bu sefer
radikal bir değişiklik var ve iklim artık sivil toplumdan çıkıp merkeze oturan bir yönetim, bir yaşam konusu haline geldi.
ülke olarak ve şirket olarak buna adapte olamıyorsan ürünlerinde bu sürece, o zaman Avrupa Birliği'ne ihracat yapmakta kısıtlılıklarla karşılaşacaksın. Karşına engeller çıkacak ve giderek yapamaz hale geleceksin. Son yıllarda iklim değişikliği konusu hep tartışılan bir konu. Hep gündeme geliyor, tartışıyoruz, değerlendiriyoruz. Ama sanki biraz daha entelektüel düzeyde bir tartışma gibi kalıyordu. Son sıralarda ise bir sıçrama yaptı bu konu. Belki Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı'nın son insan çağı antropojen raporuyla birlikte de oldu. Ama bir tartışma, bir sıçrama oldu bu tartışmada, ne dersin?
Valla ben daha radikal bir şey söyleyeyim. Evet, son 10 yılda sivil toplumla birlikte özellikle gençlere çok ağırlık veriyoruz. Z kuşağı olsun, Y kuşağı olsun. Onların iklim ve doğaya olan ilgileri, değer olarak ilgileri, onunla ilgili çalışmalarıyla bir hani önemli bir konu oldu. Fakat şu anda şunu söyleyebilirim ben. Bundan sonraki 10 yılın hem ekonomi olarak, hem ülke siyasetleri olarak, hem dünya siyasetleri olarak, hem küreselleşmenin geleceği olarak radikal anlamda iklimin merkeze geldiği. Yani iklim dediğimiz zaman da küresel ısınma ve ona dönük olarak bütün herkesin kendisini değiştirmesi, ülkelerin, dünya siyasetinin, kişilerin bu anlamda radikal bir değişiklik var ve iklim artık sivil toplumdan çıkıp merkeze oturan bir yönetim, bir yaşam konusu haline geldi.
Böyle iklim değişikliğini kafamda canlandırmaya başladığım zaman daha somut bir şeyler düşünüyorum ve hep her zaman o meşhur Çin atasözü geliyor aklıma. Balık istiyorsan ağaç dik bir atasözü. Niye öyle oluyor? Çünkü ağaç dikiyorsun, ağaçların yaprakları kuruluyor. Kurunca oradan çıkan partiküller akmakta olan dereye düşüyor. Dere denize aktığı noktada Planktonlarla buluşuyor ve planktonlar o partikülleri yiyerek besleniyor. Planktonları yiyen ise balık. Karadeniz'de hamsi kıtlığı bu sene çok konuşuldu ve konuşulmaya başlanıyor. Niye öyle konuşuluyor? Çünkü işte oraya HES'leri yaparsın, hidrolik santralleri yaparsan dereler denize ulaşamıyor. Kesiyorsun o yolu. Neyin yolunu kesiyorsun? Aslında hamsilerin yiyecek yol, planktonların yiyecek yolunu kesiyorsun. Yani hamsilerin yiyecek yolunu kesiyorsun. Bu kadarla da kalmıyor. O ağaçları oradan kesmeye başladığın zaman da bu sefer o ağaçlar havayı dengeliyorlar. Karbon salınımını dengeliyorlar. Onu da engelliyorsun. Aslında somut bir konudan bahsediyoruz ve zaten değişen de bu. Konuştuğumuz şeylerin günlük hayatla bağlantısı çok güçlendi artık. Yani orada eşitsizlikleri, bütün bunlar ne yapıyor? Eşitsizlikleri arttırıyor. Çünkü orada hamsiyi avlayarak geçinen adam bir anda işsiz kalmaya başlıyor ya da gelirsiz kalmaya başlıyor. O ağaçları kestiğin zaman ortaya çıkan yağmur sezonlarının değişmesi tarlada ekim trafiğini değiştirmeye başlıyor ve tarladaki küçük çiftçinin hayatını bir anda değiştiriyor ve ona adapte olması için yeni yatırımlar yapması gerekiyor. Bu sefer eşitsizlikler artmaya başlıyor. Yani konuştuğumuz şey aslında dışarıda, uzaklarda bir yerde duran bir şey değil. Kendi hayatımızı konuşuyoruz artık.
Ve burada mesela bir hamle yapayım. Hamsi ve derenin denize ulaşmasından dünya siyasetinde mesela biliyorsun son haftalarda Amerikan Cumhurbaşkanı olan Biden'ın bir iklim zirvesi oldu. 40 küsür ülke lideri oraya çağrıldı. Aynı şekilde Avrupa Birliği'nde 750 milyar euroluk bir yeşil mutabakat dediğimiz Avrupa Birliği'ni iklime uygun hale getirme çabaları var. Fakat bunların hepsinde yani Biden bunu niye yapıyor? Hakikaten hani Amerika ve Biden hani iklimle ilgili çok böyle ciddi anlamda bir hani değere bir katkı verme istencine sahip mi? Avrupa Birliği bu temelde mi yapıyor diye baktığın zaman esasında hem Biden'ın yaptığı zirvede hem Yeşil Mütabakat'ta yeni bir slogan çıkıyor. İklim istihdamdır. İklim yani iklim iş bulmadır. Genç işsizliğin %40'a vardı. Hem Türkiye'lerde hem Avrupa'da hem Amerika'da. Esasında radikal dediğimiz şeyin bir de çok önemli bir ekonomik boyutu var. İklime yatırım yaparaktan yeni iş imkanları yaratmak, yani işsizlik sorununu çözebilir miyiz diyorlar. Bu da bence esasında yani o senin söylemiş olduğun Çin atasözüyle başlayan, yani ağacı kesersen hamsiden başlayarak balıkçının iş kaybetmesi, çiftçinin iş kaybetmesi, yani eşitsizliklerin çıkması bağlamında da eşitsizlik sorununu çözen bir iklimle birlikte olan, iklimle önem veren bir dünyaya doğru gidiyoruz. O yüzden de ben bu iklim istihdam ilişkisi, iklim iş iş alanları yaratma ilişkisini çok önemli bir nokta olacağını düşünüyorum. Zaten bu Biden'ın zirvesinde de şöyle bir şey söylendi. 2030-35'lere kadar bu çabalarla birlikte ki 2 trilyon dolara yakın para yatırılıyor. Sadece dünya korunmuyor ama aynı zamanda 15 milyona yakın yeni bir iş alanı yaratılacağı söyleniyor. O yüzden iklim istihdam artık bence bundan sonraki dünyanın iki tane önemli ilişkisel şeyi olacaktır, denklemi olacak.
Ve bahsettiğin o yeşil mutabakat aslında Türkiye'ye de çok önemli bir mesaj veriyor. Çünkü artık iş hayatının sürdürülmesinde iklim değişikliği ve o yeşil mutabakatın getirdiği çevreye karşı duyarlılık yine bir sosyal sorumluluk olmaktan çıkıyor. Yani bir sosyal sorumluluk girişimi olmaktan çıkıyor. Tam aksine iş hayatının, şirket hayatının ve ülke hayatının dediğim gibi odak noktalarından birisi haline geliyor. Çünkü belli bir süre içerisinde Avrupa Birliği'ne mesela ihracat yapan şirketlerin ve o şirketlerin bulunduğu ülkelerin bazı kuralları yerine getirilmesi bekleniyor. Ve bu yüzden de işte mesela karbon vergisi diye bir vergi ortaya koyulacak. Eğer sen o konuda ülke olarak ve şirket olarak buna adapte olamıyorsan ürünlerinde bu sürece, o zaman Avrupa Birliği'ne ihracat yapmakta kısıtlılıklarla karşılaşacaksın. Karşına engeller çıkacak ve giderek yapamaz hale geleceksin. Yani tamamen bir ekonomik faaliyetten söz ediyoruz. Yine Türkiye işte Paris Mutabakatı'nı onaylamadı, yani imzaladı ama yürürlüğe koyma konusunda bir onay yapmadı. Dolayısıyla bütün bunlar yeni bir dönemin başladığını işaret ediyor. Türkiye'deki Avrupa Birliği, ki Avrupa Birliği Türkiye'nin en büyük ihracat partneri bu anlamda dış ticarette. Dolayısıyla Türkiye'deki şirketlerin buna adapte olması gerekiyor ve kendi üretim mekanizmalarını adapte etmesi gerekiyor. Türkiye'de hükümetin buna adapte olması gerekiyor ki bu yeni süreçte işbirliği yapsın. Yani konuştuğumuz aslında ekonominin göbeğinde artık olan bir
Ve tam da söylediğin gibi bundan sonra yaptırımlar olacak bir, vergilenmeler olacak bir. O yüzden de bütün esasında Türkiye'deki şirketler dahil olmak üzere kendilerine bununla ilgili bir toplantıya katılmıştım. Yani kendilerine emisyonları düşürme, o anlamda daha düşük emisyonlu arabalar üretmek. Yani bir de elektrik devrimi var ya, yani o bağlamda yani kendilerini hazırlıyorlar. Çünkü bakacaklar mesela araba bulamayabiliriz Türkiye'de. Eğer Türkiye yani buna kendisini ayak uyduramazsa, çünkü diyecek ki yani senin bu şekilde araba alman mümkün değil. Yani O anlamda arabayı Türkiye'de üretemeyebiliriz. Çünkü yani o şekilde üretmen lazım gibi vergilerden üretime kadar çok önemli bir değişim oluyor. Ama burada önemli olan bence şu. Yani iklimin merkeze oturması, iş alanları yaratması da bizim doğayı korumamız lazım. Yani Türkiye örneğinde beni çok üzen, örneğin Kaz Dağları'nın madencilik için tıraşlanması. Yani Kaz Dağları'na giden bir insan olarak bunu söylüyorum. Yani hakikaten insanın gözleri doluyor. Şimdi şeyi tartışıyoruz. Yani taş ocağı yapmak için yani Karadeniz'in güzelliklerini yok ediyorsun. Yahut da yani inşaatlama için yine bizim yöreden örnek vereyim. Kaz Dağları yöresinde ekoturizm adında bütün yani dağları tıraş edip siteler yapmaya başlıyorsun. Yani inşaatlar, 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 altınlar, madencilikler ama o iklim o kadar senin söylediğin gibi önemli ki yani bunu yapacağız ve 3 yıl 5 yıl bir takım insanlar para kazanacak diye esasında geleceği yok etmeye başlıyoruz. Bence burada yani sadece iklim, istihdam yahut da bundan sonraki süreçte Türkiye üzerine vergiler gelebilir, üretimde sıkıntılar olabilir, Türkiye dünya rekabetine adapte olamayabilir sorunlarından önce bizim ahlaki olarak yani hep bu şeyde altı yolda söylüyoruz Vural senle birlikte. Yani doğayla, biyolojik çeşitlilikle ilişkimizi ahlaki anlamda iyi kurmak durumundayız. Bunu yapamazsak esasında bu iklimin merkeze oturma sürecinden dışında da kalabiliriz ki bu bence Türkiye açısından yani çok önemli bir sorun yaratabilecektir.
Çok tehlikeli. İnşaat kültüründen <laughs> bir kurtulmamız lazım. Hep hakikaten çok ciddi bir, yani güzel bir şey. Yani inşaatta çok kapasitemiz arttı. Bir sürü inşaat yapıyoruz ama inşaat bir kültür haline geldi. Öyle şey diyorum ben hep, ben ara sıra futbol konuşuyoruz. Çok iyi statlar yapıyoruz. İnanılmaz güzel statlar yapıyoruz. Çünkü orada inşaat var. Fakat oradaki çim sahayı yapamıyoruz.
Evet,
Yani uğraşıyorsun para yani ve övünüyoruz yani şu kadar güzel stat yaptık, bu kadar güzel stat yaptık. Yaptığın en güzel stadın sahasına bakıyorsun, çim yok ortada falan gibi garip yani ne zaman işin içine doğa gelse biraz uzaklaşıyoruz. Ne zaman işin içine inşaat girse kendimizi daha rahat hissediyoruz. O kültürden bir kopmamız gerekiyor. Ekonomik faaliyetlerin özünde de artık iklim değişikliği bir sadece ekonomik faaliyetlerin özünde de değil aslında. Biraz kişisel olarak da hayatın içine giriyor. Hani kuşakları falan konuşurken tartışmıştık. İnsan ilişkilerinde ne oluyor? Artık hani biz acaba daha birbirimizle ilişkilerde, kişisel ilişkilerde artık daha o çevreyle, iklimle onu içselleştirmiş ve orada barışık yaşayabilen onlarla insanlar arıyoruz ve ilişkilerde bu da önemli olmaya başlıyor. Aynı şekilde istihdam işlerinde de bu önemli olmaya başlıyor. Demin söylediğim gibi yani şirketler kendilerini Yeni dünyaya alıştırırlarken özellikle ihracat yapanlar da başta olmak üzere tabii ki pozisyonlarında, istihdamlarında artık iklimle, çevreyle daha iç içe geçmiş, daha iyi onu anlamış ve orada harekete geçme yeteneği olan insanları tercih edecekler. Dolayısıyla ister hani gençler için de söyleyebiliriz, ister istihdam de, ister hani kişisel ilişkiler, kız erkek ilişkileri falan de yine iklim, çevre, bu tür toplumsal sorumluluk aslında kişisel sorumluluk haline gelen toplumsal sorumluluk önemli hale geliyor. Onu da not etmekte fayda var.
Bence de yani şöyle de bitirebiliriz. Esasında bu Amerika'daki Biden'ın iklim zirvesinde yahut Avrupa Birliği'nin yeşil mütabakatında Türkiye'de bu inşaatlaşmayla ilgili gözden kaçırdığımız bir nokta var. Dikkat ettiysen o zirvede de biraz evvel söylediğim gibi Avrupa Birliği'nde de hep istihdam, yani iş alanları yaratmak, işsizliğe çözüm bulmak, iklimle işsizliğe çözüm bulmayı birlikte düşünmek. Bu şu demek, yani esasında kapitalist bir dünyada yaşıyoruz ama büyümeden konuşmuyor insanlar. Hani büyüyelim, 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 kalkınalım, kalkınalım değil. İşsizlik sorununa çözüm bulmamız lazım ve onunla ilgili yeni iş alanları yaratmamız lazım. Onun da göbeğinde iklimle birlikte olmak var. O yüzden de bence yani bu inşaatlaşmada artık Türkiye'deki bu kalkınma, büyümeden işsizliğe çözüm bulmak, ki orada genç işsizlik çok önemli oluyor ve iklimin bu anlamdaki önemini de bundan sonraki dönemin en önemli esasında merkezi tartışması olarak göreceğimizi de, yani büyümeden işsizliğe doğru bir işsizliğe çözüm bulmaya doğru bir kayış olduğunda vurgulayalım ve bu iklim burada merkezi konumda olacak.